Ben öğretmenim, edebiyat öğretmeniyim. Şu anda bu ülkede 500 bine yakın atanamayan öğretmen var.
Evet, konuşsun abi.
Ve hiçbir şekilde hiçbir vekilin, hiçbir bakanın çıkıp da atanamayan öğretmenlerle ilgili şu çözümü üreteceğiz. Tabii ki başka alanlarda da işsizlik çok var. Tekstil sektörü, otomotiv sektörü, şu anda bir sürü. Şöyle söyleyeyim, yani çok fazla da konuşmak istemiyorum aslında da. Yani bugün gidip meclisin önünde kendini yakan insan var bu ülkede. Adam diyor ki çocuklarıma ekmek götüremedim ve bunlar gözükmüyor. Niye? Şimdi bütün dünyanın o Avrupa ülkeleri, özenilen Avrupa ülkelerinin genç nüfus oranı sıkıntısı var değil mi? Ama bizde öyle bir sıkıntı yok. Şu anda Türkiye'nin çok fazla genç nüfusu var. Niye bunlar değerlendirilmiyor? Ben size bir şey söyleyeyim. Şimdi ben yüksek lisans da yaptım bu arada. Şöyle söyleyeyim. Niye gidip bu ülkenin bu genç potansiyelini, atıyorum saçma sapan televizyon programları var. Çıkıyorlar ya programlara bakanlar, vekiller çıkıyor. Bir tane gazeteci bakanlara, vekillere ya bu, şurada işsizlik var, bunu nasıl çözeceksiniz? Veya şu, ben şunu çok merak ediyorum ya. Ben bugün gerçekten buradan el vicdan sahibi bir gazeteciye söylüyorum, bunu sorsun. Mesela bir gün ekonomi bakanına veya işte atıyorum herhangi bir milletvekilini, bakın A parti B parti hiç önemli değil. Hepimiz bu ülkenin vatandaşıyız. Bir gün desin ki ya sayın bakanım bana şunu açıklar mısın? Kağıdı koysun önüne. 2400 lira, 2500 lira asgari ücret değil mi? Bana de ki şunu kiraya yazalım, şunu elektriğe, şunu suya. Bir bunu yapar mısın? Sen bu şartlarda yaşayabilir misin deyip bir tane gazeteci niye bakanlara, vekillere bunu sormuyor? Ya ben çok açık bakın. Bir tane bakan bu asgari ücreti alsın ve desin ki ben 1000 liraya kira vereyim. İşte elektrik, su, doğalgaz kışın biliyoruz 1800-1900. Adam markete gidemiyor. Hadi markete gitti. Ya adam makarna, yoğurt alacak parası yok. Bununla yaşanır mı? Yani siz olsanız nasıl yaşardınız deyin de o bakan veya o vekil de hani çıksın şöyle şöyle yaşayın desin, insanlar öyle yaşasın. Mesela istatistik yayınladılar geçenlerde. İşte Fransa'da asgari ücretin bir vekilin maaşı asgari ücretin 3 katı.
Evet.
İşte Amerika'da asgari ücretin 4 katı. İşte İngiltere'de asgari ücretin 3 katı, 4 katı. Türkiye'de 14 katı ya. Ha? 14 kat ne demek? Bu kadar insanın hiç bu sorunlarıyla ilgilenen yok. Sadece çıkıyorlar işte şurayı yaptık, bunu yaptık, şu ülkeye maske gönderin. Kardeşim adam Mars'a Füze gönderdi, roket. Geri indirdi, indirdi. Mars'ı vatan yaptı adam. Mars, Mars. Biz ne yapıyoruz hala? Bazı konular var. Ben işte parti, kesinlikle partici bir şeyim yoktur, yapım yoktur ama biz hala işte 3 maske dağıtıldı, 5 maske dağıtılamadı. Ben zaten bu ülkedeki bazı sorunların kesinlikle muhalefet kaynaklı olduğunu da düşünüyorum. Niye? Ben düşünüyorum ki gerçekten vizyon sahibi birkaç tane muhalefet olsaydı bu ülkede, vizyonlu, ne dediğini bilen, ne konuştuğunu bilen, yani gerçekten bu ülkenin sorunlarını gerçek bir şekilde çıkıp haykıranlar. Ya işte atıyorum şöyle, işte Cumhurbaşkanımız işte bilmem ayakkabı almıştı 3000 dolar, bilmem işte Cumhurbaşkanımızın eşi.
Yok mu öyle biri sizce?
Ya bunları geç kardeşim, bununla muhalefet bu nedir yani? Siz bir program hazırlasanıza, programlar yapsanıza televizyon kanallarında, alsanıza bu ülkenin her kesiminden, tekstilden, sanayiden, eğitimden, işte mühendislikten, atıyorum belli başlı gruplardan, belli başlı, belli sayıda insanlar alıp kardeşim sizin sorununuz nedir? Kurumunuzda hangi sorunlar yaşıyorsunuz?
Böyle bir çalışma yapan bir siyasetçi vesaire yok mu başka?
Var mı şu anda televizyon kanallarında saçma sapan programlardan iki kız bir oğlan aşk olayından başka ne izliyoruz biz?
Sizce?
Televizyonda şu anda Türk televizyonlarında iki kız iki oğlan, o holding sahibi, o yakışıklı, o güzel, o onunla çıkıyor, o öbürüyle, bundan başka.
Medya iktidarın kontrolü.
Bunda ya medya iktidarın kontrolünde, onu zaten herkes bilen biliyordur. Onu ben çok girmek istemiyorum. Yani bugün YouTube kanalları da var. Bağımsız bir sürü kanallar var. Ben medya şunu diyorum yani, hani biz bu bir de ricamızdır yani işte devletimizden.
İşte bizim gibi biz bağımsız yapıyoruz vatandaşın dertlerini.
Mesela böyle programlar yapın. Alın yüksek öğretim kurumundan işte okutmanlardan veya işte araştırma görevlilerinden tut da en düşük seviyeye kadar şurada garsonluk yapan insana kadar belli kesimlerden, belli başlı büyük sektörlerden insanları sorununuz nedir? Ben diyorum işte niye belli başlı soruların dışına çıkılamıyor?
İşte biz işte mesela biz kendi adımıza örnek veriyorum.
Gerçekten bakın, ülkemizi geliştirmek değil midir amaç?
Biz YouTube kanalı olarak hem sizin bahsettiğiniz konuları da soruyoruz.
Gelecek izliyorum sizi, çok da doğru buluyorum.
En küçük örnekleri de sormaya çalışıyoruz ki vatandaşlar gerçeği görsün, vatandaşlar gerçekten uzak olmasın diye.
Yani,
Her taraftan, yani sadece iktidar değil, muhalefete dair bir şey olduğunda da soruyoruz.
evet. Ama hala bakın şu zihniyet var, gelişemiyoruz. Diyorsun ki dolar 7 lira olmuş. Madem dolar 7 lira, dolar diyor bizi ilgilendirmeyen diyen adamlar var. O zaman niye her şeyi biz gidip alışveriş yaparken abi dolar yüksel diyor. Ben arabaya bir tane yedek parça aldım. Abi bu dedim 500 liraydı. 1800 oldu dedi. Abi dolar yüksel diyor. O zaman biz dolarla bir işimiz yoksa niye böyle mantıklar var? Şu kafada insan var. Olsun ben hep 50 liralık benzin alıyorum diyen adam var ya. Ben diyor 50 liralık alıyorum. Dolar isterse 15 lira olsun. Öncelikle eğitimi, bakın kesinlikle şunu söylüyorum bir eğitimci olarak.
Diğer sektörlerde de bir sürü sorun vardır. Onları bilemiyorum ama kesinlikle baştan aşağıya eğitim sisteminin en başta da genç nesillere ihtiyacı var. Bakın yanlış anlamayın. Biz de öğretmenlerin elinde yetiştik. 50-60 yaşında öğretmenlerimizin emeği var bizde ama bir şey söyleyeyim. Ya arkadaş, sen 40 sene önce, 50 sene önce öğretmen olmuşsun da 40 sene önce, 50 sene önceki eğitimle şimdiki eğitim kalitesi bir mi? Ya hala bilgisayarın tuşunu basmayı bilmeyen maalesef eğitimcilerimiz var. Bakın yanlış anlaşılmasın. Biz onların elinde yetiştik ama dünya öyle değil. Biz teknolojiyi, ilim, bilim bunları yakalamak istiyorsak sürekli yeni taze kanlara ihtiyaç var. Ben yüksek lisans yaptım ve atanamadım. Önemli olan bu değil. Ben önemli değilim. Ben atanırım. 500 bin insan var bugün bu ülkede. Adam yüksek lisans mezunu, doktora yapmış, yüksek lisans yapmış ve şu anda gidiyor garsonlukta iş arıyor. Bakın beni geçin yani ben bugün varım yarın yokum, hepimiz öyle. Biz değil. Hani bir adım ileri ülkemizi nasıl götürürüz bunları görmekle. Yani bilmiyorum ne düşünüyorlar, ne yapıyorlar ama 20 yıldır biz bu eğitimin içindeyiz. Bir gram ben hiçbir... Ya benim bile aklım duruyor. Bugün öyle diyorlar okuldan eğitimle ilgili. Öbür gün başka bir şey. Bu veliler şunu diyemiyor. Ben oğlumu kızımı şu bölüme yazdıracağım ve onun geleceğinde şu mesleği olacak. Şu şekil yok böyle bir şey. Veliler herkes bugün diyor buraya yazdırdım da yarın ben de bilmiyorum diyor. Böyle nasıl olacak? Nereye gideceğiz?
Anladım.
Yani kesinlikle bu basit konular, saçma sapan böyle televizyon programları biraz eğitime, ilime, bilime. Ya Elon Musk diye bir adam var. Adam uzaya füze gönderdi, geri indirdi. Ya roketi gönderdi, indirdi artık. Düşünün adamlar Mars'ı vatan etme peşinde. Benim son sözüm şu. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Ben milletvekillerin, bakanların bu konulara özellikle de eğitim konusuna bakın çok fazla daha üzerine düşmeleri gerektiğini düşünüyorum kendi adıma. Ancak zaten bir ülke
Gerçekten sizler gibi dert ettiğini düşünüyor musunuz peki bu konuları?
hiç düşünmüyorum.
Ya Taner Yıldız eski bakan şunu söylemişti. Eğitimin olduğu yerlerde vesaire bize tam tersi karşı olunuyor.
Eski Enerji Bakanı.
Oylarımız düşüyor ama eğitimsizliğin olduğu yerde oylarımız artıyor demişti.
İşte
Eğitim seviyesinin arttıkça AK Parti'nin hitap ettiği alanın daha da daraldığını görüyoruz. Anketler de bize bunu söylüyor.
yani bu ne demek? Yani eğitimsizliğin olduğu o zaman herkesin ya bakın gerçekten iç açıcı değil yani bu tür konuşmalar. Bunlar gerçekten çok farklı şeyler. Zaten bu ülkede bugüne kadar hangi kurumun başına hangi o işten yetişen, kökeninden yetişen insan bakan geldi ki? İşte bilmem Kültür Bakanı Eğitim Bakanı oluyor. Turizm Bakanı işte bilmem Orman Genel... Yani çok ilginç şeyler.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Rica ederim. İyi günler dilerim.
Bizler